Gece saatlerinde başlayan ve sabaha doğru etkisini arttıran kar yağışı Uludağ'ı beyaza bürüdü. Özellikle oteller bölgesindeki kar kalınlığı on santimetreye kadar ulaştı. Uludağ'a gelen yabancı turistler de Uludağ'ın beyaz gelinliğiyle karşılaştı. Özellikle Uludağ'ı beyaz gören turistler karın tadını çıkarıyor.
Valla bu sabah başladı kar. Bu kar akşama kadar devam etseydi bayağı bir güzel kar yapacaktı ama yine de iyi yani. Bizi bir heyecanlandırdı. Hafta sonu yeniden kar bekleniyor. Eğer bunun üzerine bir on beş yirmi santim daha yağarsa daha güzel olacak.
Abi sezonun açılmasına da galiba az kaldı. Bu kar nasıl sizi umutlandırdı mı?
Bu karın üzerine işte dediğim gibi bir on beş yirmi santim daha yağarsa yavaş yavaş sezon başlar. Güz- Tabii ki güzel olacak.
Tabii bu da sizi heyecanlandırıyor.
İnşallah bu sene daha iyi olur yani.
Bu sene Uludağ'dan beklentileriniz neler abi işletmeciler olarak?
Valla daha güzel geçeceğini düşünüyoruz. Pandemiden ötürü daha önceki yıllarda biliyorsunuz pek randıman yoktu.
Bu sene beklenti yüksek.
Evet, bu sene biraz daha yüksek tabii ki.